Hop. Oha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle'la Evelynn oynuyorum. Karşımızda Viego var. Rünlerden elektrik ver girdim bu arada. Yani aslında o biraz tercihe kalmış bir olay. İsterseniz Kara Hasat'ta girebilirsiniz. Pek sevmiyorum ben aslında o rünü. Yani elektrik ver bana daha iyi geliyor. Birazcık size Evelynn'den bahsedeyim o zaman <laughs> diyecekken asiktir o ne öyle ya. Yanlış şey attım. Şöyle Hero'nun olayı aslında 6'ya kadar birazcık safe oynamak. Yani çok fazla gank atmak gibi olayımız yok. Ki aslında atılır da, yani atılmaz değil ama 6'dan sonra gank atma potansiyeli çok fena artıyor. Yani ward olsa bile istediğiniz yerlere girebiliyorsunuz. Sadece pink wardlar sizi engelleyebiliyor, o kadar. Onun harici wardlarda görünmüyorsunuz bile. O yüzden 6'ya kadar birazcık farm yapmak iyi olabilir. Ki aslında Hero'nun asıl olayı Lich Bane'den sonra başlıyor. Yani Lich Bane ve Füze Kemer alıyorum ben. O Füze Kemer yerine farklı bir item'de alabilirsiniz. Onları aldıktan sonra Hero zaten burstlemeye başlıyor. Ki onun öncesinde de bence hani hasarı gayet yüksek. Ama 6'ya kadar birazcık dikkatli oynayabilirsiniz. İlk skill olarak Q fullüyorum. Sonrasında E. Burada hemen Yampiri'ye gireceğim. Aa, geldi. Alır mıyız bunu? Z gelirse eğer. Şu an flash'ım duruyor. Baitleyebilirim. Oo, adam direkt flashladı. Ki bence akıllıca yaptı şu an. İkinci Yampiri'ye gelme şansı bulabilir ama arkaya doğru flash attığı için bana yetişemez. Hemen iki tane Yampiri alabilirim. İki Yampiri alırsam inanılmaz iyi olur. Burada ikinci Yampiri de aldım. Benim için inanılmaz iyi oldu çünkü ben Evelynn oynuyorum. 6'ya araştırmam gerekiyor. Yani baya güzel. Alttaki camplerimi alabilirim ama şöyle bot lane'e yandan girebilirim. Burada biraz bekleyeceğim. Açılmaları gerekiyor ama Jinx kankam bittiği için o. Ne yapıyorlar? Tam zamanında girdi ha. Onu şöyle alalım. Harika. Ah be Morgana ya. Keşke şu Q'ları atabilsen. Olsun ama şu an benim için çok iyi. Şu an 6 olmama da bayağı az var. Hani şurada iki tane camp var. Onları aldığımda direkt 5 seviyeyim. Sonrasında muhtemelen direkt 6 olurum. Başka ne anlatabilirim ki Evelynn'le alakalı? Burada base attım. Itemlarımı aldım. Oldukça iyiyim şu an. 6 olmama bayağı az kaldı. 6 olup üste gidebilsem çok iyi olurdu ama şu an Gromp'la birlikte 6 olamayacağım. Ama şu an map'te yapacak bir şeyim yok. Yani bot lane'e doğru gidebilirim. Bot'tan camp alabilirim. Ki bot'tan camp aldığımda 6'da olabilirim. Ama şu an top lane canı biraz düşük. Yani muhtemelen burstleyebiliriz onu. O yüzden şöyle yandan bir şey deneyeceğim. Hop. Gel oğlum buraya. E'si vardır muhtemelen. <laughs> Oh, hayır ya. Burada ne yapabilirim? Şu an burada 6 olacağım. Umarım bunu da bizi pinglemez. Yani yaptığım şeyi anlar. Minyonları alıyorum, 6 olacağım. Sonra çıkıyormuş gibi yapıp keseceğim. Yani aslında şu an wave ittiriyor RP'si yaptım birazcık Vayne'e karşı. Mundo chatten oğlum yazdı. Sal dondurayım IQ yazdı. Haklı aslında ama şöyle bir şey yaparsam <laughs> ben daha haklı olurum, güzel. Şu an bayağı iyi oldu. Vayne manyak farm kaybedecek. Mundo şu an mutludur umarım. Bana attığı pinglere değer yani.
Sylas'ı öldürebilir miyim? Kalbi bekliyorum. O. Yani yaptığım mantıklıydı ama bizim hasar biraz düşük mü sanki? Bu adam bayağı tank ve çok fazla vuruyor şu an. Bizim Zed birazcık güçsüz olduğu için onu öldürme şansım yok gibi. Ki şu an maçta erken bitsin istemiyorum açıkçası. Maçlar erken bitip duruyor. O bayağı rahatsız edici bir olay. Bu arada şöyle bir şey var. <laughs> Abi ne yapıyorsun orada ya? Allah'ın belası. Burada mavi alıyorum. Bu arada şey diyecektim size. <laughs> Videolar bu aralar biraz iyi izlenmiyor. Yani güzel gitmiyor çok fazla ve artık sıkılmaya başladım. O yüzden aklıma şöyle fikir geldi. Yani ne kadar iyi olur bilmiyorum. Misal videolarda bir şey hakkında eleştiri yapacağım. Bir konu hakkında. Örnek olarak misal <laughs> feministlik gibi. Yani günümüz feministliği gibi. Hani o fake feministlik aslında. Hani bu tarz şeyler hakkında eleştiri yaparak bir yandan da oyun oynayacağım. Hani sizce güzel olur mu yoksa çok mu boğar? Hani eğlence içeriğinden çıkar mı? Sizi birazcık yorar mı? İzlerken sıkılır mısınız? Bunu birazcık sormak istedim. Yorumlarda lütfen belirtin. Hani benim için önemli çünkü ona göre bir içerik değiştireceğim. Belki güzel olabilir. İnsanlar beğenebilir. <laughs> Veya çok sıkıcı olabilir. İnsanlar çok sıkılabilir. Hani o yüzden birazcık fikriniz önemli. Bunu bana belirtirseniz çok mutlu olurum. Ben de ona göre bir içerik yapabilirim. Şu an Sylas'ın canı çok düşük. Direkt burstlerim. Hop. Orada attım Q'yu ki %100 olsun. Adam da benim ultiyi çaldı, az daha çıkıyordu yani. Ama şu an çok iyi, direkt lane'e ittireceğim. Zed de ölü zaten, bu minyonlar illa gidecek. Şu an Zed mute'lu bu arada. Mute'ladım adamı. <laughs> Beni şu an manyak gibi pingliyor olabilir. Ama aslında şu an benim için gayet iyi oldu. Bu arada maçı kaybediyoruz. Yani tam istediğim gibi. Maç biraz uzayacak gibi duruyor. Ki uzasın da maçlar dakika 20'de bitip duruyor yani. O kadar sıkıldım ki artık. Bir de şimdi set videosu çektim. Item olarak çelik yürek falan aldım. İnanılmaz güzel oldu. Böyle 5K HP falan yaptım. Onu şu an çok rahat alırım. Harika. Hop. Burada yine yandan sinsice girdik. Aslında zaten Evelynn'in olayı da bu. Yani teaminizin birazcık sizi anlaması gerekiyor. 6'ya kadar dikkatli oynaması gerekiyor. Zaten siz 6'dan sonra ormana fazla girmiyorsunuz. Ki ben bu oyun ormandan çıkmadım aslında. Niye çıkmadım? Maçın erken bitmesini istemiyorum. Hani team biraz ölsün, ben ormanda fed olayım, sonrasında oynarız diye düşünüyorum. Ama şu an maalesef team yine yenmeye başladı. Mundo'ya üstte 3 kill verdiler. 3 vs 1 Mundo'ya kule altı girmeye çalıştılar ve Mundo bir canlı hepsini kesti. Ya o kadar cringe bir olay ki şu. Maç erkenden bitiyor. Şu an burada adamı bekleyeceğim. Üstüne kalbi atıp arkadan geleceğim ki adama kalbi attığımda muhtemelen arkaya gider. Yandan yani tam üstüme doğru gelmiş olacak. Aha sonunda <laughs> bir an gelmiyor sandım. Hop.
Okey, güzel. Adam yani öyle bir hareket yaptı ki mal gibi kaldım. Şu an Vayne'in oyunu bitti bu arada yani. Bu yaptığım hareket muhtemelen Mundo'yu ilah yapacak. <laughs> Aslında pek de iyi olmadı yani. Maç erken bitecek. Burada şu an Yampiri'yi alıyorum. <laughs> Mundo alırsa taptan maçı bitirir. O yüzden Yampiri'yi alıp açmayacağım. Bot lane'imiz aman vermiyor. Bot lane bir anda manyak gibi yenmeye başladı. İşte ormancı oynamayı da bu yüzden pek sevmiyorum. Çünkü misal bot lane'e gidiyorum. Bot lane güçleniyor ve maç hemen bitiyor. Eğer misal üstte oynasam bizim bot lane belki intler, maç uzar. Ama ben orman oynayınca oyun direkt bitiyor yani. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Şu an fazla bir şey de yapmıyorum açıkçası maç erkenden bitmesin diye. Ama artık bir yandan yapmam da gerekiyor. <laughs> Farm yapmaktan sıkıldım artık.
Ben kalp kırmam. Göğüs kafesinden tek parça sökerim.
Aa. Oğlum bu item niye X'te? Allah kahretsin, o ne öyle? O. <laughs> Güzel. Ultim bayağı çok vuruyor bu arada. Bu item niye X'te şu an? İtemlara bakın benim mi? <laughs> X'te şu an eksik yüksek kemer. Niye öyle? Öyle bir şey yapmadım ben bu arada. Orada anlık bir mal oldum zaten. Item'a basmıyor falan böyle tuhaf tuhaf. Şu an burada yine camp alacağım. Viego ölü. Viego burada bir yerde. Buna eminim. Aynen üstteymiş.
Takip.
<laughs> Güzel. Vayne'i de alır mıyım ama pek sanmıyorum. Orada bir Viego var. Viego'yu alır mıyız şimdi? Öyle bir şey var. Viego biraz problem açıkçası ultim yokken. Yani burstler miyim şu an bilmiyorum. Yampirisini çalayım bari. Tık. <laughs> Bir de mal gibi bakıyor ya. <laughs> Nerede o? Aa, Vayne geldi. Benim ormanımı çalıyor acaba? Vayne üstte halen farm yapıyor. Ona bir gidelim. Çıkıyor galiba. Evet. Ah be Vayne'im ah. Bir tane gank attık, adamın oyunu bitti. Hop. Ulan bunu da aldı ya. <laughs> Viego şu an burada bir yerde olabilir. Üst side'de hiç görmedim. Ve aynen. Ya o kadar belli ki zaten ne yapacağı adamın. Üstte yoksa buradadır yani. O kadar bariz ki. Hop. <laughs> Ben yine ormanını alıyorum öyle olduğu için. Chatten sapık mısın oğlum sen yazıyor. Hemen bakıyorum oraya yine. Hop. Merhabalar ag. <laughs> Hasarım bayağı iyi ha. Burada biraz çıkıyorum maç bitmesin diye ama maşallah team ayı gibi yani. <laughs> Öyle bir gidiyorlar ki. Aa, Viego Jinx oldu. <laughs> En sevdiğim şey Viego'nun bir ADC olması. Aa, sıçtın kanka. <laughs> Aa, Xayah. Oğlum gel buraya Xayah. Oğlum yakalayayım bak lütfen. Nereye gittin sen? Map'te de görmüyorum adamı ya. Şu an burada ünlem çıkacak üstümde. Ama değil. Ama bak misal öyle bir şey de var. Eğer otta adam varsa siz ota girmeden ünlem çıktığında adamın orada olduğunu anlayabilirsiniz. <laughs> Bir an cümleyi kuramadım. Aa oğlum gel buraya.
Hop. Oha. Ama şu an tabii 12'ye 1 oynadığım için daha ne yapıyorsun? Allah kahretsin Sylas diye ya. İğrenç hero. Ben şu an base atacağım. Item bitirmek istiyorum. Burada şu an free mavimi alıyorum. Güzel. Sayah gel oğlum. Lütfen gelsin ama ya. Bir hasarımı merak ediyorum yani. Hop. Oha. Ne biçim vuruyorum lan. Botta Viego var. Viego'yu öldürebilirim. Ama Viego'yu öldürsem de maç biter. Aslında birazcık muhabbet etmiş olduk bu videoya. Pek fazla hani kill falan olmadı ama 13 kill yine fena değil ama yani daha çok böyle muhabbet videosu gibi oldu. Oğlum benim FPS ne kadar düşük lan, 70'lere düşmüş. Gerçekten hani <laughs> laptopta video çekiyorum abi. Umarım bugünlerde geçer yani. Hop. Wow, ben ne yaptım öyle? Oh, wow. Ama öldüğüm güzel oldu. Belki maçı uzatırlar. Adam 1K gold aldı. <laughs> Ama çok bok gibi oynadım yani orayı. Botta bir Viego var. Ona bir gideceğim. Yani şu an maç bitecek ama Viego'yu öldürmesem de öldürürler diye tahmin ediyorum. O yüzden merhaba diyeyim şöyle. Oy, adam tank lan. Ultim 1300 vurdu bu arada. Oha. Maç burada büyük ihtimalle bitti. Team'in ilk günü olduğu için birazcık heyecanlılar. Abi hani maçı hayvan gibi yeniyoruz. Hani şöyle maçta en azından birazcık uzatırsın yani bence. Ama olsun, adamlar tabii win almak istiyor, haklılar. Hasar tablosu bu şekilde. Mundo bizden çok vurmuş bu arada. <laughs> Yani adama o kadar kill verdiler ki top lane'de 3 kill aldı adam bedavadan. Olsun, yine güzel maçtı bence. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.